Bir üveysilik meselesi var.
Var. Var.
Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin üveysi yetişmesi yahut Üftade Hazretlerinin Şeyh Efendisi'nin vefatından sonra Üveysi Meşreb ile İbn Arabi Hazretlerinden yetişmesi.
Hı hı. Evet. Hareket etmesi.
Bu gibi durumlar.
Zuhuratlı olandır. Verilendir. O zaman der ki verilip de almazsan elini, verilmeden istersen dilini keserler. Verilip de almazsan dilini, verilmeden istersen dilini.
Eyvallah.
Orada talip olmayacaksın. Sana talip olurlarsa reddetmeyeceksin.
Eyvallah. Bir de şöyle bir durum var efendim. Şimdi böyle bir durumda kişi mürşit makamına gelebilir mi?
Hı hı. Gelir.
Peki silsilede bir kesiklik oluyor.
Olsun. Silsilede kesiklik olsa manevi yol devam ediyor. İcazet yolu bitiyor. Fakat icazetin ötesinde bir de ruhsat meselesi vardır. Nefes yoluyla gelen vardır. Bir de el yoluyla gelen var. Hem nefesin de birleştirilip ikisini beraber ikram edileni var. Tek nefesli olan da var. Bugün bir hikaye anlattım ben daha önce burada. Şimdi bu sana birazcık aydınlatacak. Bir çöpçü vardı burada. Çöpçü de değil daha doğrusu. Sokaklarda <coughs> kağıt toplar, kutu toplar, bir şeyler toplar. El arabasıyla asfalt boyunda gezerdi. İki tane ineği vardı. Bunun bir şeyler olduğunu farkındaydım ben de. Ama ne olduğunu bilemediğim için sohbet etmek lazım. Bir gün sokulduk yanına. Dedi ki, Osman amca nasılsın dedim. Baştan Arapça konuştu. Ayet. Kendi ahvalini beyan eden. Ondan sonra işte Allah'a şükretti. Biraz sohbet ettik. Her sohbette bir şey söylemeden önce onun Arapçasını söylerdi. Ondan sonra Türkçesini söylerdi. Anladı ki bu adam bize biraz bol gelecek. Biz alışmışık tayt giyme, <laughs> adam şalvar giyiyor. <laughs> Biz bununla arkadaş olduk. Bir gün sordum, bu ilmi nereden öğrendin diye. Dedi ki bir gecede verdiler dedi. Bir gecede. Ben dedi okur yazar değilim. Bilmiyorum dedi. Okur yazarlığım yok. Bir gecede dedi giydirdiler dedi hepsini. Kur'an'ın tamamını biliyor. Bir de tefsirini biliyor, açıklamasını biliyor. Şeyhi yok. Bu adamla biz uzun sene arkadaşlık yaptık. En son bir gün Uşaki halifesiyle beraber otururken bizi gördü. Dedim ki gel dedim Osman amca. El arabası gene yanında. El arabasında tahtalar var.
Dedim hayır olsun, nereden geliyorsun? Ben dedi Susurluğa geldiğim zaman bundan 50 sene önce dedi. 2 tane fidan diktim dedi. Dut fidanı. Birini dedi mahlukat için, birini de kendim için diktim dedi. Vakti geldi, kendi dikimi kestim dedi. Niye kestin dedim. Mezar tahtası yapmak için dedi. Nasıl mezar tahtası? Onlar dedi mezar tahtası dedi. Şimdi marangoza biçtirdim onları dedi. Yarın dedi benim kabrime koyarlar bunları. Şaka gibi tabii. Dedim hayır olsun, asri vatana dönüyoruz artık dedi. Buradaki misafirlik bitti dedi. Yarın dedi öğlende dedi. Selamı verirler, ikinde de gömerler dedi. Şimdi dedim nereye gidiyorsun? 45 lirada borcum var dedi bir arkadaşa dedi. Onu aramaya gidiyorum. O da filancadır dedi. Bulursam vereceğim. Eğer dedi bulamazsam sen verir misin dedi. Dedim başım üzerine. Böyle konuştuk. Ertesi gün uyandım, öğlende selası verildi. İkinde de gömdük Osman amcayı.
Eyvallah.
İcazet verilmiş. Hem ne verilmiş ki? Bizimkiler yanında küçücük kalıyor. Allah lütfederse sakın onlara ölü demeyiniz der geçmişteki meşayih için. İrşat ederler hala. Muhabbet ederler. Yeri gerekirse de eğitirler. Eğer onlardan bir şey gelmez ise Hızır Aleyhisselam devreye sokar Hazreti Allah. Hızır Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam'a ders verdiği gibi o kişiye de ders verir. Oturur onunla bir gece, iki gece sohbet eder. O sohbetin akabinde bazı emanetler verir. Emanetleri o kişi talim eder. Bir gecede ötekilerin 40 senede alamadıklarını alır. Bu da ayrı bir yoldur.